Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir video çekmiyordum. İşler sebebiyle yoğunluktan dolayı bir zaman bulamıyordum. Bugün kısa bir video çekeceğim balıklarımızın son durumuyla alakalı. Ee, balıklarımız bu şekilde. Aldığımda dört adet vardı. Biri öldü. Daha sonrasında ben iki tane daha şurada görünen siyah gibi kahverengi gibi olanla şu beyaz aldım. Bunlar diğerlerine göre biraz daha ufak boyda. Ee, bu şekilde şu anda biri öldü. iki tane daha ekledik. beş adet Japon balığımız var. Herhangi bir sağlık problemleri yok. Ee, akvaryumda sadece pipo filtre çalışıyor. Onun dışında herhangi bir şey yok. Isıtıcı kullanmıyorum. Kaloriferle evde. Suyun sıcaklığı normal. Japon balıkları için zaten e, çok yüksek sıcaklıklara gerek yok. Soğuğa dayanıklı balıklar olduğu için herhangi bir problem olmuyor. İçinde ekstradan e, ben şeyleri seviyorum. Helena katil salyangoz. İki tane katil salyangozum var. Biri burada, biri burada. Onların e, yemsiz kalmaması için salyangozların iki adet de şurada yetişkin boyda adi salyangoz var. Minare salyangoz. Bunlar çok hızlı üreyen türler. E, bunlardan var iki tane. Onlar yavruluyor. Bunlar da yiyor. O şekilde gelişim döngü devam ediyor. Ee, cam biraz kirli gibi çıkıyor. Aslında temizlemiştim. Ee, su soğuk olduğu için içinde vatoz yok. Vatoz aldım, öldü falan. O yüzden yeni vatoz eklemesi yapmıyorum. Ee, ara ara camı temizliyorum. O yüzden şuralarda falan kısmi şeyler var. Ee, yosun oluşumları falan var. Bu şekilde e, balıklarımın sağlık durumu gayet iyi. Herhangi bir problemleri yok. Yaşamaya devam ediyorlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Tekrar ilerleyen videolarda görüşmek üzere. İyi günler.